Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ali konuş artık.
Alo.
<laughs> Abi.
Tamam. Sakin. Sakin ol Ali.
<laughs> Abi.
<laughs> Alo.
Harbi. Ben masumum. Ben masumum.
Ben katilim.
Yiğit neredesin? Ben masumum.
Yiğit çok sustu ya. Yiğit 10 saniyeden fazla susunca katil olduğunu düşünüyorum ben.
<laughs> Teori üretiyor.
Niye oğlum?
Bu bence bir teori.
Niye
Ve
Yine şu kadın katil
ya?
her zaman tutar.
olmasın da.
Yiğit hala konuşmuyor.
Yiğit.
Yok ya öyle bir şey.
Yok, yapmam öyle bir şey.
<laughs>
Lan!
Aha Ali Onur'u gördüm.
Yiğit. Aha lan katil. Lan pembişli.
Kim oğlum, kim oğlum?
Pembe üstü var ya.
Siktir bize doğru geliyor.
Oyunda bir tane hile. İşte oyunda bir tane hile var bu arada, onu da söyleyeyim de.
Şu pembeli mi?
Ali siktir katil Yiğit. Oğlum adam 100 level lan.
Oğlum pembeli katil. Pembe bak geliyor geliyor.
Tam gördüm gördüm.
Adam 100 level lan. Oğlum adam. Ah.
Aşağı git aşağı git.
Sarılar vah sarışınlar.
<laughs> Yiğit nerede?
Abi çok kolay bitti.
Uf, kim aldı lan onu?
Çok kolay bitti.
Harbi. Pembeli bot demek ki.
Kolay ya.
Kaç level ki? 100 level. Evet Enes, çok doğru diyorsun ya.
Abi of şunu alalım. Şunu yiyelim biz kahvaltıda.
<laughs> Oo beyler.
<laughs>
Oo, sen gel bakalım buraya gel.
Oh.
Oo, beşli yapacağız sana gel.
<laughs>
Dörtlü dörtlü. Ah sarılar vah sarışınlar.
Ben masumum. Yiğit nerede?
Ben katilim, Yiğit nerede?
Ben de masum. Ben de masum ya.
<laughs> Git lan.
Ali nerede arasın ya?
Git lan.
Ben masum ya.
Ben şu kırmızılıya güveniyorum bu sefer.
<laughs> Siktir git. Hayır. Oğlum Yiğit hayır ya.
Hayır. Hayır.
Enes biz seninle şu odaya bir geçelim. Şöyle.
<laughs> Bir şeyler yapalım, içelim.
Şimdi Enes sana bir şey göstereceğim ya.
Hayır hayır. Hayır.
Enes. Enes gel lan buraya.
Git buradan. Git. Aa, hadi bak arkadaşlar var burada benim. Hiçbir şey yapamazsın ha.
Enes gel.
Ne yapıyoruz beyler?
<laughs> Oo. Katil.
<laughs>
Ne oluyor burada?
Katil Ali Onur lan.
Ne oluyor burada?
Oğlum
Şey ne oluyor burada ya?
Kimse ölmedi la.
katil Ali Onur. Oğlum Ali Onur katil lan.
Ne oluyor burada ya? Yiğit ne yapıyorsun ya?
Yiğit, gelsene bir şey konuşacağız seninle.
Ali Onur katil. Ali Onur katil.
Ali intikamını çok büyük alacak.
Evet, Yiğit şu an manipülasyon yapıyor.
Ali intikamını çok büyük alacak.
Yiğit şu an manipülasyon yapıyor.
Oğlum kimse ölmedi, Ali Onur katil.
Kanka Yiğit manipülasyon yapıyor, kesin Yiğit katil bu arada.
Ali katil bu arada. Yiğit sadece şaka yapmak istemişti.
Ali katil. Allah çarpsın.
Aa, öldü. Lan <laughs> O işte.
Onları sikeyim. Onları sikeyim. Kim lan?
<laughs>
Kim oğlum?
<laughs> Oğlum şu geçen el şerif olan var ya, Enes'in aldığı karı.
Ben nereden bileyim geçen el şerif olanı amına koyayım ya.
<laughs> Aa geliyor geliyor geliyor.
Şu beyazlı mı? Beyazlı mı?
He, beyazlı kadın.
Bende.
<laughs> Aynen, vuramayacak.
Çık kardeşim.
Kör. Şaşı bu adam, vuramaz.
Beyazlı kadın üstümden geçti.
Göremiyorum. Göremiyorum.
Alt geçit var ya gizli. Oraya girdim. Kafamı yukarı çıkardım, izledim.
Sen ne mal mısın oğlum sen?
Oğlum alt geçit var ya.
Ne var lan buna?
Yiğit. Alt geçit var ya gizli.
Bir dur bir dur bir dur. Bir dur. He.
Oradan kafamı çıkardım izledim. Üstümden geçti salak görmedi ama.
Elbet bir gün vuracağım, sakin. Sana.
Ben yatıyorum. Ay.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Elbet bir gün vuracaksın.
Koridorda
Arkadaşlar vuramadık.
beyazlı.
<laughs> Beyazlı.
Beyazdı bayağı yardı.
Çok iyisin. Ali kafamın üstündesin şu anda.
Ne yapayım?
Daha demin geçtim. Ben bir şeylere niye şanslı ya?
Yiğit. Bu Yiğit'in ölüsü nerede la?
Hiç ölüsünü sikeyim.
<laughs> Aa burada. Hani bunun şeyi nerede la?
Ali yanıma gel. Ali kendim çok belli ettim ya. <laughs>
<laughs> Senin burada ne işin var?
Gelsene oğlum içeriye.
Oğlum Enes yaşıyor muydu?
Nasıl? Ha, oğlum ha.
Şuradan şuradan ha şuradan.
Oğlum Enes yaşıyor muydun lan sen?
Biz burada takılıyoruz ya.
Anasını ben.
Aa ne oluyor lan? Işıklar gitti.
O beyazlı, beyazlı.
Enes.
Oh, bıçak attı gördün mü?
Enes aha geldi.
Enes
Oraya bıçak attı.
Enes yarraydınız oğlum.
sen.
Bıçak attı oraya. Şimdi bıçak attı üstümüzde.
Orada orada yukarıda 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 yukarıda.
Kanka ben korkuyorum.
Üstümüzde.
Sessiz ol sus. <laughs> Sus ve sessiz ol. Korkuyorum. Abi.
Oğlum salakla bu gelmeyi bilmiyor galiba buraya. Oyuna yeni galiba.
<laughs> Harbi.
Oğlum yukarıda.
Çıktı gitti la.
Yeni miyiz?
Gitti gitti. Ali çıkalım gel biz buradan. Hatta yok lan çıkmayalım buradan.
Gel. Yok gel film izleyelim.
Adam gelmeyi bilmiyor buraya. Buraya gelmeyi bilmiyor.
Harbi salak.
Amık delisi.
Ben sizin nerede olduğunu söyleyeyim mi?
Nerede?
Söyleme.
Tuvalete giriyor şu an banyoda.
<laughs> Söyleme daha heyecanlı.
<laughs> Ali gel şuradan bakalım buraya gel. Şuradan bakabiliyoruz gel.
<laughs> Ya git oğlum kafan gözüküyor.
Oğlum hayır siyahlık belli oluyor sadece. Anlamaz o geri. O gelince Yiğit,
Enes çok belli oluyor oğlum. Sana az önce bıçak atacaktı
Harbi
Ali.
öyle.
bu arada.
<laughs> Ali çok belli oluyor ya.
Aa kazandık. Aa. Ez ez ez.
Ne oldu ne oldu? Ne oldu? Emir Pro.
<laughs> Ne oldu ne oldu?
Kız intihar etti aga.
<laughs> Emir Pro hoş geldiniz diyor.
Sıralar bak sarışınlar.
Kız öldü diyorum.
Evet. <laughs>
O saatte ne işi varmış diyor. Kız öldü diyorum. Sokağa açık mı çıkmış diyor. O günler gibi.
Yiğit neredesin ya ben mas aha.
Oğlum bak Ali uzak dur benden.
Katilim.
Ali katil. Onu Ali veya Enes. İkinizden biri katilsiniz oğlum.
Ya siktir.
Ben
Yani ben katilim bu arada
Harbi. İyi
Oğlum bak
arkadaşlar.
manipülasyon he.
kaç eldir oynuyoruz.
Kap.
Bak Ali siktir git lan.
Çok iyi yer orası bu arada. Ananı sikeyim.
Kaç eldir oynuyoruz lan.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Gizli geçit buldum beyler. Harika.
Bu adam da her şeyi buluyor ya.
Oğlum Ali katil bak.
Ya bu adam bu oyunun kurucusu. Bu adam oyunu bulan adam. Ayak izlerini oğlum bu ne lan böyle ayak izleri var.
Enes. Kimse ölmedi Enes katil evet.
Ayak izleri mi? Enes katil lan. Oğlum Enes katil.
Harbi la. Ayak izleri sadece katil görebilir. Sen hayırdır?
<laughs>
Enes. <laughs> Enes.
Ya.
<laughs> Şey. <laughs>
<laughs>
Enes.
Gelme lan. Enes bana geliyor. Enes git. Enes git. Enes git.
Enes git. Enes git.
Enes kaza oturdu.
<laughs> Şerif'i öldürmemiz lazım.
Enes yakalandı.
Şerif öyle orospu çocuğu.
Yoksa sen polislikten hiç atılmadın mı?
<laughs>
Enes o çocuğu Enes. <laughs> Yat aşağı.
Oy yat aşağı yat aşağı.
Nerede öldü o?
Burada.
Ayak izleri var diye çok belli ettik kendimizi.
<laughs> Ölmüş burada.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.
Ayak izleri var.
Şey. Ayak izleri var. Yoksa sen hiç polislikten atılmadın mı?
Sen ibnesin.
Oha.
<laughs> Yiğit neredesin?
Katilim.
Yiğit neredesin?
<laughs> Yiğit neredesin lan?
İşte Yiğit gel buraya. Yiğit. Yiğit gel. Yiğit gel la. Yiğit neredesin? Yiğit. Kaçma.
Emir Pro çok ağır küfürler ediyor bana.
Abi biri öldü. Kim öldü ya? Bu Yiğit çok sessiz la.
Ali? Kim öldü ya?
<laughs> Yiğit hiç konuşmuyor.
Yiğit adam arıyorlar. Ayak...
Lan beni niye vurdun?
Lan hayır hayır.
Ali beni niye vurdun?
Otobüsümü patlatmayacaktın sen benim.
<laughs> Ali orospu çocuğu.
Ben ölürsem sen de öleceksin.
Ali sen şerif miydin lan?
Oğlum beni niye vurdun?
Of böyle kızlar, böyle komik kızlar.
Yeah boy.
Uf ya neredesiniz ya? <laughs>
Ha denize attım. Denize atmayın sakın
Piç gülüş attı
Yiğit neredesin?
kendinizi beyler.
şerefsiz. Acayip piç gülüş attı.
Beyler sakın denize atlamayın. Beyler denize atlamayın.
Yiğit neredesin ya?
Oğlum Ali feci piç gülüş attı.
Ay Yiğit neredesin?
Ben ne bileyim. Oğlum bak yürü git.
Ben kimin katil olduğunu görebiliyorum.
<laughs> Yat aşağı yat yat. <laughs>
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Yat aşağı adamı böyle. Ağla ağla.
Katil mi? Aa.
Ağla.
Aa.
İşte.
Adam katil olmasa ben çıkardım direkt oyundan. Allah'tan katil yani.
Tamam ya. Tamam gel Yiğit özür dileyeceğim. Tamam gel.
Ya siz cıvıtmayın. Kimse kimseyi öldürmeyecek bundan sonra.
Gel barışalım.
Bitti.
Tamam barışacağız.
Özür dileme falan da yok. Bitti abi. Yapmayın
Siktir git ama.
Tamam
yeter.
Katil.
barışacağız.
Ali katil amına kodum siktir git. Ali katil değilse ben bir şey bilmiyorum. Bak siktir git peşimden.
Ya barışacağız kanka.
Orospu. Ali katil.
<laughs> Ali Gat. Bu adam.
Barışacağız hadi.
Şu an Ali'ye beslediğim kini kimseye beslemedim.
Barışacağız gel buraya.
Ben barışmak istemiyorum seninle Ali.
<laughs> Ne?
Enes bunu sikeceğiz tamam mı?
Ali ben barışmasam olmaz mı?
Oğlum otobüsümü patlatmayacaktın. Her şeyimdi o benim. Enes?
<laughs> Sen polislikte <laughs> atılmadın.
Enes? <laughs> Sen polislik hatırladım. Aa!
O yat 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 yat. Yatırırlar böyle.
<laughs>